Herkese merhaba. Bugün P K X D'de çılgın bir kostümle gezeceğim. Bakalım insanların tepkisi nasıl olacak. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar. İlk önce kıyafetimizle başlayacağız. Çünkü videomuzun konusu bu. Girelim. İlk önce üstümden başlayacağım. Üstümü seçeceğim. Ee, bunlar olmaz. Çılgın bir şey değil bunlar. Altı inelim. Ama hep de erkek olarak çılgınca şeyler var. İniyorum. Yok. Bunu giysem ben erkek değilim ki ya. Of. Olmaz. Ee, diyorum ya işte hep erkeklere göre şey var ya. Çılgın. Kız için buluyorum. Aha şu. Evet bu ama üstündeki ne ya? <laughs> Bilemedim ki. Neyse. Çılgın bir pantolon seçelim. Hiç böyle giymediğim veya giymedim değil işte çılgın. Bu ne ya? Pantolonda matara mı var? Ben sporcu değilim ki. Neyse. Böyle e, şapka takmayayım. İlk saçı belirleyeyim. Bunu takayım. Evet saç çılgın değil ama olsun. Küpelerimi çıkaracağım. Ayakkabı olarak da e, pembe bir ayakkabı giyeyim. Çılgın olur. Çünkü dinozor ayakkabısı arkadaşlar. Gözlüğümü çıkardım. Çünkü zaten gözlük de fazla yok zaten. E, yüzlerimi seçeceğim. Yüzümü seçeceğim. Bu olabilir ama çılgın bir yüz değil. Olsun. Çünkü bende çılgın bir yüz yok. Neyse. Şapka takalım. Evet inek <laughs> biraz uyumsuz oldu ama zaten çılgın bir kostüm olacak. Maske takmayacağım. Evet maske takmayacağım. Ee, gözlük takmayacaktım. Çanta olarak pelerin takacağım arkadaşlar. Arkama. <laughs> Çılgın kostüm. Evet devam edelim. Şimdi insanların yanına gideceğim. Bakalım tepkileri neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar ben bu kıyafetle moda yarışmasına katılırım. Kesin birinci olurum değil mi? <laughs> Bilemedim ki. Kesin birinci olurum. Kesin. Çok güzel oldu bence. <laughs> Neyse şimdi burada cümlelerimi belirliyorum. Hani kelimeler de kısıtlı olduğu için bilmiyorum ne yazacağımı. Burada bakıyorum neler var diye. Ben yazsam olmuyor. Benim bakalım neler çıkıyor. Bir dakika. Şampiyon benim var. Olabilir. Benim evime gidelim. Benim takımım süper. Benim çok beynim yok. Benim ya, bu benim bir için bir onurdu. En iyi iksir ustası benim. Balıklar benim en iyi arkadaşım. Benimle kabarcıkta çay içer misin? Yok olmaz ya. Bunlar olmaz. Hiç olmaz. Yukarı çıkayım. Bir daha bakacağım. Son kez. Benim takımım süper. Benimle oynar mısın? Saymak benim işim. Ne alaka ya bunlar? Benim buluş. Ha, tamam şampiyon benim diyeceğim. Şampiyon benim. Şampiyon benim. Aslında ben kraliçeyim. Benden başka kimseye komi yapamaz gibi bir şey bulacaktım ama yok ya. Neyse. Şimdi devam edelim. Burada fazla kişi olmadığı için pet takas yerine gidiyorum. En azından orada birçok kişi var. Tamam ama takas ediyorlardır da olsun arkadaşlar. En azından gören görer, gören görür beni.
Gidelim bakalım. Bakalım kalabalık mı? Evet, biraz kalabalık. En azından görülür. Evet, başladım. Şampiyon benim. Şampiyon benim. Ama burada kraliçe, ha, kraliçe çıktı. Tamam, kraliçe diyeceğim. Şampiyon benim, kraliçe, kraliçe, şampiyon benim. Bana kimse bakan yok ya. Bakınsanıza hepsi işte takas ediyor. Ama birileri hareket ediyor. Hareket edenler görür, görür beni herhalde. Devam edelim. Ee, birbirlerine kalp yolluyor. <laughs> Neyse. Ee, şurada biraz daha uzaklaştırayım ekranı. Aa, birisi takas etmek istedi. Ona söyleyeyim bakalım ne diyecek bana. File, feş, Fesih diye birisi. Şimdi söyleyeceğim. Şampiyon benim. Kraliçe. <laughs> Bakalım benim kombinim, bak kombinime bakması lazım aslında ama ya. Şampiyon benim. Kraliçe. Aa, cevap yazmıyor. Pet koyuyor sanırım. Evet, bakın. Sultan papağanıyla e, tek boynuz muydu? Siyah tek boynuz muydu? O öyle bir şeydi. Aa, reddet. <laughs> Kafa, kafasını yedim iyice ya. Şampiyon benim kraliçe diye. Neyse, devam edelim. Ee, devam edelim. Hala tepki veren yok. Aa, biri peşimden geliyor. <laughs> Gülüyor. Ha ha diyor. Ha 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 diyor. <laughs> Bana gülüyor. Evet, bana güldü. Kombinime ilk tepki veren oldu arkadaşlar. Devam edelim ama burada ya öyle, herkes hareket ediyor. Hiç, hiç kimse bakmıyor bana ya. Şampiyon benim, şampiyon benim, kraliçe. Kraliçe, şampiyon benim. Bana bakar mısınız? Of. Aa, birisi takas etmek istedi. Ona da söyleyeceğim. Şampiyon benim, kraliçe. Şampiyon benim. Ha, merhaba diyor. Ben hala şampiyon benim, kraliçe diyorum. Her... Neyse, ben de merhaba diyeyim de ondan sonra devam edeyim. Aa, kalp yolladı. <laughs> Bugün aa, onun kanalı mı var acaba? Bana yardım eder misin? Bugün kanalım için video çekiyoruz diyor. Ama ben hala devam ediyorum şampiyon benim kraliçe diye. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyor ama ben çıkacağım ya. Benim şey yapmıyor. Kalp yolladı sadece. İkinci oldu. Ama burada fazla kişi yok arkadaşlar. O yüzden e, oyun oynayacağım. Çünkü oyun oynayanlardan da böyle şey var. Kişiler var. En azından hem oyun oynarım hem de belki tepki verirlerse tepkileri görürüz arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım arkadayı. Arkada da hangi oyunu oynasam? Petran var. Petran değil. Pet sayma oyunu var. Crazy Run var. Bir de e, araba oyunu var. Ben Crazy Run'a gireceğim arkadaşlar. Evet, girelim bakalım.
on dokuz, sekiz. Bu arada çok var ya. Arkadaşlar bu arada bana şu üç saniyede abone olur musunuz? Abone olup like atar mısınız? Lütfen. Neyse tamam. O kadar uğraşıyorum. Lütfen bana abone olun, like atın. Lütfen. Evet. Başladık. Hı. Denizde bir yer var. Labirent var. Tamam. Geçeriz. Şimdik. Abo. Ya patenli var. Patenli var. Zırhlı var. Of. Koş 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 koş. Hangisi de buradan gideyim. Ee, şuradan. Ay zıplıyorum yine de olmuyor ya. Hızlandırmıyor beni. Koş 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 koş. Of. Oha açmışlar bile tüneli. Şu ortadan gideyim. Koş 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 koş. Düşme düşme. Ay ya düştüm ya. Of. Of ya. Bu kadar yavaş olurum işte. Koş koş. Şuraya atla. Heh, tamam atladı. Şuradan atlayayım. Hı. Ya bir de tek tek atlıyor. Duruyor. Açmışlar tüneli. Diğer tüneli açmışlar mı? Açmışlar bile. Of ya. Ben de bu ayakkabılarla ne ko- nasıl koşayım ben bu ayakkabılarla? Koşamadım ki. Koşamıyorum ben bu ayakkabılarla. Nasıl koşayım? Neyse tamam devam edelim. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Şimdi göreceğiz. İlk önce paramızla biletimizi alalım. Sonra cevap veririm. on birinci olmuşuz arkadaşlar. on birinci. Tabii ben bu ayakkabılarla nasıl, nasıl koşayım? Allah Allah ya. Neyse. Şimdi de arkadaşlar evime gideceğiz. Bakalım. Ama evlerin orada da kişiler olur. İlk önce evime bakalım arkadaşlar. Sonra etrafı çıkarabiliriz belki. Evlerin orada birileri varsa. Aa, bu ne? Aa, <laughs> bu ne? Hep tuvalet var burada. Burada hep buzdolabı var. Aa, hepsi de ters dönük. Buradan böyle gitsem dolap var. Yine dolap var. <gasps> Bu ne? Ama hep dolapla klozet var burada. Tabii burada havalı mükemmel ev, mükemmel kombin. Değil mi sonuçta yani? <laughs> Mükemmel ev, mükemmel kombin eşittir mükemmel video. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.